Hoş geldin. Buyur otur.
Buyur hacı. Geldim.
Ya otur, en azından önce bir çayımızı iç. Ev sahipliği mi yaptırmış ya bize? Hasan Uğur, kızım. Çay getirin Kadir abinize.
Tamam baba.
Benim ufak.
Allah bağışlasın.
Amin, amin cümlemize. Bir de bunun büyüğü vardı oğlum. Hakkın rahmetine kavuştu. Senin yok değil mi?
Bekarım ben.
Ee, e, yaşta gelmiş, niye evlenmedin?
Fırsat olmadı.
Olmaz tabii. Olmaz. Ee, dört sene az zaman değil. İnsanın gençliği hapishane köşelerinde. Allah sevdiği kuluna önce eşeğini kaybettirir, sonra da buldururmuş. Sizinki biraz tersi oldu. Sen önce gel, onca zenginliğin üstüne kon, sonra buralara kadar düş. Burası benim çöplüğüm Kadir. Öyle mecazine, mücazine söylemiyorum. Bildiğim benim çöplüğüm. Başını önüne eğ, işini yap, sonra da git babanı ara. İnşallah tez elden bulursun. Sonra aileni al. Ödemiş'e geri mi dönersin? İstanbul'a mı? Cehennemin dibine mi gidersin? Artık orasını sen bilirsin. Ama velakin benim çöplüğümü karıştırmayacaksın evladım. Anladın mı bunu iyice? He? Heh, çaylarımız da geldi. Önce misafire verin kızım. Bu da benim rahmetlinin hanımı. Biricik gelinimiz.
Benim oğlan Hakk'ın rahmetine kavuşunca bu dedi ki, baba istersen ben kendi babamın evine döneyim dedi. Olmaz dedim. Sen de benim bir evladımsın. Ben senin yüzünü yere eğdirmem dedim. Şimdiye kadar nasıl yaşadıksa bundan sonra da öyle. Allah ne verdiyse hep birlikte yer içer, yaşar gideriz.